Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizi Asel'le karşılıyoruz. Asel'cim nasılsın?
Çok iyiyiz.
Hmm, sen burada bir düzenek kurmuşsun sanki şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört tane oyuncak kurmuşsun.
Biz çünkü voleybol oynuyoruz.
Aa, arkadaşlar Amin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Amineciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Asel'le bir düzenek kurmuşsunuz. Ne oynayacaksınız bakalım?
Bowling.
Asel ne oynayacaksınız? Asel? Asel, kamera sana yaklaşıyor. Asel küstü. Çünkü neden? Asel konuşurken Amine Asel'in lafını böldü değil mi Asel'cim? Amine, Asel'den özür diler misin?
Özür dilerim.
Hadi barışın bakalım. Hadi arkadaşlar barışmanızı istiyor. Barışın bakalım. Aferin size. Eyvah, Asel iyice küstü arkadaşlar. Asel. Aa, uyuya mı kaldın? Bak sana yaklaştırıyorum iyice Asel.
Galiba bizimle oyun oynuyor. Galiba bizimle oyun oynuyor.
Tamam. Biz küsenleri oyunumuzda istemiyoruz o zaman. Ay, uyandı. Şimdi arkadaşlar bowling oynayacağız sizlerle birlikte. Amineciğim gel bakalım bu tarafa. Şöyle dört tane malzeme koyduk. Bunlardan en az iki tanesini devirmemiz gerekiyor. İki tanesini deviren...
Ama bu devrilmez ki. Bence bunu oyundan atalım.
Hayır, ona göre hızlı atacaksın.
Hop.
O biraz ağır, evet. Ama mesela örneğin şu peluş ayıcık da çok hafif. Mesela şu mavi oyuncak çok hafif değil mi Aselcim?
Evet. Bunlarla üçü olur.
En az iki tanesini devirmeniz gerekiyor, tamam mı?
Tamam. İlk ben.
Veyahut da bir taneyle mi başlayalım? Bir tanesini deviren kazansın.
Ama bu da olsun.
Nasıl yapalım?
Ya da bunu, bu da kalsın.
Bir mi?
Ne?
Bir tanesini mi deviren kazansın, iki tanesini deviren kazansın?
Hangisi geldiği zaman arkadaşlar.
Üç tane.
Ee, bir.
Efendim Aselcim?
Hangisi, hangisi geldiği zaman bize.
Devirdim.
Hayır, daha başlamadık. Dur, daha ben start vereceğim. Şimdi önce sen diz bakalım onları yan yana Amineciğim.
Tamam. Devirdim.
Dizdin mi? Bir tanesi eksik sanki.
Bunlar da dizelim. Bunlar da dizelim.
Amineciğim getirir misin onu da?
Kaçır.
Onu da getirmezsen oyun dışı olacaksın. Onu oraya koyar mısın?
Uf, ama bu çok ağır be.
Koymazsan oyun dışı yapacağım seni. Kapımızı kapatalım şimdi.
Bunu da koyalım. Bunu koyulmaz. Bu burada. Şimdi çık bir. İlk, ilk. Ben yapacağım. İlk.
Hayır, ben başladı demedim henüz. Gel bakalım. Şu masanın ayağının oraya kadar gelmen lazım. Şuraya gel. Ayağa kalkman lazım.
Bir tane deviren.
Hayır, ayağa kalkman lazım. <laughs> Sen kaç kaç tane koydun?
Bir tane deviren kazanır.
bir, iki, üç, dört, beş, dört taneydi de neyse. Ama böyle zaten hepsini vurma şansın çok yüksek senin. üç deyince başlayalım Aselcim.
Ve ama bir tane vuran kazanır, tamam mı?
Şimdi masa değil de sandalyenin ayağıyla eşit dur bakayım. Sandalyenin ayağında dur bakalım. Şu sandalyenin ayağında dur. Bir yandan da ödevlerimiz orada. Tam sandalyenin ayağına gelir misin? Öndeki ayağına. Orası da çok uzak. Öndeki ayağına gelir misin?
Böyle.
Öndeki ayak. Bak orada iki ayak var.
Ne?
Şuraya gelir. Evet, süpersin. Şimdi üç deyince başlıyoruz. <laughs> Tamam.
Ama bir tane deviren.
Tamam, bir tane deviren oyunu kazanır. bir, iki.
Bir dakika dur, birazcık çalışmam lazım.
Şöyle geriye geleyim, iyice görelim Amine'yi. bir, iki ve bir dakika, şu ışığı bir düzeltmem lazım. Bir dakika. Bu mu daha iyi?
Bu.
Bu mu? Bir, iki, üç. Başla. <laughs> Amine deviremedi.
Başla. Üçten, dörtten.
Hayır. Bir... <laughs> Herkes şahit şu an arkadaşlar da şahit, şu an yayındasın Amineciğim. Herkesin bir hakkı vardı. Asel gel bakalım, sıra sende. Hayır Amine, atarsan oyun dışı olacaksın. Oyun dışı olacaksın. Amine oyun dışı. Oyundan çıkıyorsun.
Yeah!
Oyuna oturur musun Amine?
Hayır. Şimdi. Hayır cezalı değil.
Şuraya geçer misin?
Cezalısın.
Amine oturmazsan seni dışarı atacağım.
Hayır.
O zaman özür dile. Bir daha yapmayacaksın.
Özür dilerim.
Tamam getir. Şu an sen sıfırsın. Skorun hala sıfır. Asel'e ver topu.
Ya sıfır değil.
Anneciğim herkesin bir tane atma hakkı var. Hatta ben iki tane dedim. Sen bire çevirdin. Asel'e verir misin? Şimdi Asel başlayacak. Asel'e ver topu. Asel gel bakalım. Nasıl atacağını öğ- öğrendin mi?
Aa.
Amine gerçekten seni oyun dışı yapacağım bak. Onu alman lazım. Tamam arkadaşlar, Amine'ye sağlam bir ceza verelim mi?
Valerim.
Bakın beni hiç dinlemiyor, farkında mısınız? Bir kere atılacak dedim, atmadı.
Bak neler yapmış.
Evet.
Kaydırak, salıncak,
Hayır, o topla olmaz. O diğer o topu bulman lazım. Hemen bul. Nereye gitti söyle bana, ben alacağım.
Evet, hadi bu.
Topu kaçtığı yerden aldık. Bakın topumuz da yalnız tam bowling topu. Aselcim gel bakalım. Sıra Asel'de. Tut bakalım topu.
İnşallah yapamaz.
Geçer misin? Hayır şu an hayır Asel atma. Başla deyince bir dakika. Bak.
İnşallah yapamaz.
Geniş açıya da aldık. Aselcim öğrendin mi oyunu? Anladın mı? Üç deyince başlıyorsun. Daha üç demedim dur. Bir, iki, üç. At bakalım. Asel oyunu biraz farklı anlamış. Tamam tamam sinir yok. Tamam ama bir tur daha döneceğiz. Nereye gidiyorsunuz böyle? Ya böyle oyun arkadaşı olur mu Allah aşkına arkadaşlar gerçekten. En iyisi ben tek başıma oynayayım. Birisi küsüyor, birisi beni dinlemiyor. Ver Amine. Ver şimdi sıra bende. Ver bakalım.
Ben de.
Büyük bir kavga çıkacak seninle aramızda. Amine verir misin şu topu? Kazanamıyorsun işte, sana üç hak tanıdım, dört hak tanıdım. Eyvah kapı açıldı. Aa <laughs> gergin biri geldi arkadaşlar. Hem gergin hem bizimle küs. Yani ben anlamadım. Hep kazanmak mı olacak? İnsan kazanmaya da bilir. Ama Asel gerçekten oyunu çok farklı anlamış ya. Üzüldüm onun için aslında. Amineciğim çıkar mısın? Ama bak şimdi bu, bu da haksızlık. İki tane peluş yan yana ya. Sen o şişeyi peluşların arasına koy. Hani zaten kazanacağım da kolay kazanmayayım bari. Hadi bakalım. Yani böyle de olur. Hedefimi belirliyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Seni şuraya oturmaya davet ediyorum. Otur. Böyle tezahürat yaparsan olmaz. Bir, iki.
Aklımda çok iyi planlar var.
<laughs> Amine inanmıyorum sana.
<laughs> Kazanamadın. <laughs>
Ya böyle olur mu ya? Böyle engeller çıkararak olur mu? Şu an birisi kapıya vuruyor arkadan çok sert bir şekilde. Acaba kim vuruyormuş? Hep birlikte bakalım.
Kim var orada? Oo, Asel'miş. Barıştık mı? Oyuna dahil olmak istiyor musun?
Evet.
Hadi o zaman.
Annem kaybetti.
Ya ben oyun dışıyım şu an. Ben seninle oyun oynamıyorum. Ben Asel'le oynayacağım. Asel'cim gel bakalım.
Hayır, ben Asel'le oynayacağım.
Tamam Amineciğim, şuraya oturur musun lütfen? Hadi başladığımızdan beri hiç keyif almıyorum bak. İnanmıyorum, bravo. Asel kazandı.
Kazanmadı. Vuramadı.
Susar mısın? Kazanmış şu an.
Vuramadı. Vuramadı.
Amineciğim tekrar küsecek ve tekrar küsecek. Asel'cim.
Hayır, kaybetti.
Tamam ama en azından oyunu anlamış şu an.
Vuramadı.
Bak bir daha ona hak verelim. Aa.
Şimdi ben de.
Amine. Arkadaşlar Amine bugün haylazlık gününde. Tamam at. Hadi.
İnşallah kazanırım.
Sen yine mi küstün?
Kazandım.
Aa bravo. Hatta şöyle size yaklaştırayım da görün arkadaşlar. Bu hedefi Amine vurdu. Kendini alkışlar mısın? Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum sonunda.
Ödülüm ne?
Ödülü ne biliyor musun?
Ne?
Onları toplamak.
Hayır.
<laughs> Artı beş sayfa ödev.
Hayır.
Evet, hadi bakalım.
Hayır. Hiçbirisini yapmayacağım. Sen yapacaksın ben.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza
Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Oyun bitmesin.
Oyun bitmesin mi? Bir dahaki oyunda tekrar görüşürüz, olur mu? Hatta şimdi yeni bir oyun düşünelim mi seninle? Asel bugün çok üzgün, bakar mısınız? Asel'e güzel dileklerinizi yazarsanız ben de Asel'e okurum. Asel çok mutlu olur. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.